Özel üç Mart Azizoğlu İlköğretim dördüncü Sınıf Drama Kulübü öğrencileri, Christian Andersen'in dünyaca ünlü masalı Karlar Kraliçesi'ni drama öğretmenimiz Esra Uğurlu'nun oyun yazarlığı ve yönetmenliği eşliğinde Karlar Kraliçesi Sevginin Gücüne Karşı uyarlamasıyla sahneye taşıdılar.
Çünkü şimdi görüyorum ki sevgide zorlama yokmuş. Kayıyı sizlerden ne kadar uzaklara getirsem de sevginin arasında hiçbir zorluk, hiçbir engel, hiçbir mesafe giremiyormuş. Şimdi sizden tek bir ricam var. Bu yalnız ve kimsesiz kadına hiç tatmadığı sevgi duygusunu öğretir, kalbindeki buzları eritir ve aranıza alır mısınız?
Sevginin, dostluğun, iyiliğin tüm kötülükleri yok edebileceğini birbirinden güzel mesajlarla seyirciye aktaran öğrencilerimiz, minik birer dev olarak sahnede yaşlarından üstün bir performans ve oyunculuk sergilediler.
Sizi çok tebrik ediyorum ve takdir ediyorum çünkü siz dördüncü sınıfta üç yüz kişinin önünde sahneye çıktıysanız siz kim bilir neler neler başaracaksınız. İnşallah başaracaksınız ve inşallah biz de sizlerin o güzel haberlerini alacağız.